Host to Host Cluster mimarisini konuşmuş ve bu cluster mimarisinin ihtiyaç duymuş olduğu bilgi işlem birimlerini sizlere paylaşmıştık. Aynı veri merkezi içerisinde olması, ortak paylaşılabilir bir veri depolama havuzunu kullanması, aynı hypervisor'ı kullanmaları en temel gereksinimdi. İki tane HyperV arasında Host to Host Cluster işlemini yapabiliriz. İki tane E S X Server arasında Host to Host Cluster işlemini yapabiliriz. Ya da iki tane XenServer arasında Host to Host Cluster işlemlerini yapabiliriz. Fiziksel sunucuların marka, model ve donanımlarının aynı olması beklenmez. Bu gereklilik eskiden zorunluydu ama şimdilerde sadece bir öneridir. Bir sonraki çalışmamızda ise Guest to Guest Cluster mimarisini paylaşmış ve Host to Host Cluster mimarisine göre farklarını incelemiştik. Bu çalışmamızda ise Host to Host replikasyon işlemini inceleyeceğiz. Bu özellik Microsoft Hyper-V'ye Windows Server iki bin on iki ile birlikte gelmiş olan yeni bir özelliktir ve günümüzde de kullanılmaktadır. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra Host to Host Cluster mimarisini siliyoruz ve Host to Host replikasyon mimarisi için gereksinimlerimizi belirliyoruz. Host to Host Cluster mimarisinde paylaşılmış bir veri depolama ünitesine ihtiyaç varken Host to Host replikasyon işleminde bu ihtiyacımız yoktur. Her iki host üzerinde ayrı ayrı veri depolama ünitelerini bağlayabiliriz. Bu veri depolama üniteleri harici bir veri depolama ünitesi olabilir ya da yerel veri depolama ünitelerini de kullanabilmekteyiz. Her iki host bulundukları veri merkezi içerisinde aktif sanal sunuculara ev sahipliği yapabilir. Evet, host to host replikasyon mimarisi iki farklı veri merkezi arasında yapabilmekteyiz. Host to host cluster mimarisine göre en büyük farkı bu yeteneğidir ve felaketten korunma projelerinde kullanılmaktadır. Sanallaştırma hostlarından bir tanesi İstanbul, bir diğeri ise Ankara ya da İzmir bölgelerinde bulunan veri merkezi içerisinde çalışabilir. İki host arasındaki replikasyon işlemi HyperVisor seviyesinde yapılmaktadır. Hostların sahip olduğu fiziksel donanımın aynı olması zorunlu değildir ama HyperVisor işletim sistemlerinin ve sürümlerinin aynı olması gerekmektedir. İki farklı Microsoft HyperV arasında ya da iki farklı E S X Server arasında yapılabilmektedir. En temel gereksinim aynı HyperVisor sürümlerini kullanması beklenmektedir. Host to host replikasyon işlemi aynı veri merkezi içerisinde çalışan HyperVisor seviyesinde ihtiyaç duyulan yedekleme ihtiyacı için de kullanılmaktadır.
Replikasyon zaman dilimleri en düşük on beş dakikadan başlamakta ve yirmi dört saat kırk sekiz saat gecikmeli replikasyonlara da müsaade etmektedir. Bu özelliği nedeniyle aynı veri merkezi içerisinde yedekleme ihtiyacı içinde kullanılmaktadır. Sanal makinelerin farklı sürümlerini saklamak için bu özellik kullanılmakta. Sanal makinenin aktif sürümünü çalıştıran host üzerinde bir problem oluştuğu zaman ikinci site içerisinde bulunan replikasyon partnerinde sanal sunucu çalıştırılabilir. Burada bilinmesi gerekli olan en önemli özellik, sanal makine host üzerinde iki tane olsa bile mantıksal olarak sadece bir tanedir. Yani replikasyon olan host sanal makinenin yedeğini almaktadır. Guest to guest cluster'daki gibi iki sanal makine de mantıksal olarak iki tane değildir ve felaket durumunda elimizde sadece yedeği alınmış bir sanal makine bulunmaktadır.